Fazla şansları yok burada ama ben tabii jinxlemek istemiyorum.
Harika, Octavian da düşürüldü.
Raum taradı. Lovazin birazcık kötü bir pozisyonda kalmış.
Uuu, K S K geldi buraya galiba.
Son bir skor gelmesi lazım. Lovazin'i düşürmeden önce bir skor daha çekmemiz lazım. Burada sprey güzel şekilde gelecek.
Sırası geliyor şu anda.
Yani gelsin bunlar gelsin.
Hadi bakalım.
Bizim istediğimiz oyunlar bunlar.
Hadi. O bombalara dikkat etmemiz lazım şu anda ama
Yani en fazla olacak şeyi ben sana söyleyeyim. Bir oyuncu düşerse düşer, onu kaldırırız.
evet, şu anlık. Uuu, Solkay.
Ooo, Solkay!
Bunu beğendim Anıl bu arada.
<laughs> Bu iyi. Mantıklı olabilir. Pedrox skorunu en azından çekeceğiz ama henüz takım arkadaşlarını kaldırabilecek pozisyonu yaratamadılar. Çünkü o aracın patlaması demek bir anda iki oyuncunun düşmesi anlamına gelebilir. Solkay kendisi molotoflanmıştı. Hangarın çıkışını şu anda kapatmak istiyor ki oradan herhangi bir açı vermesin rakibine. Bir de üzerine Levin'in olduğu pozisyonumuz lazım. üçe üç pozisyonda mıyız? dörde üç pozisyonda mıyız? Ona emin olamadım. Bu arada biz yedi skora ulaşmışız.
Lovazin.
Bir tarafta da Solkay Wildcard'ı darlamaya devam ediyor. Sem'in üzerine doğru sprey.
Ama
Raum en azından Sem'i indirmeyi başaracak. Yaklaşmış Cloud nine de arka tarafımızdan geldi. Sol geldi. Excel'i indirecek miyiz acaba? Mystic düşen ilk isim. Ayala orada bir başka mermiye düşecek. Daha sonrasında Lutz kovalamacasını gerçekleştirdi. İşte rotasyonda bir skoru çekmiş gibiyiz. Şu an birazcık daha bize avantajlı pozisyona gitmek istiyorlar. Lutz'un yine dikkatli olması lazım.
mükemmel.
Arka tarafta e aynen senin dediğin gibi on on bir puanlara çıkmış oluyoruz.
Çok güzel. Exeter da düşürüldü.
E zaten bu bizim için yeterli.
Harika.
Mutlu olurum derken Frozen'ın üstüne doğru gitmişiz. Frozen'ı çoktan almışız bile.
Açıkta yakaladık.
on puana şu anda ulaşıyor. Lightning üzeri. Yakında bitirebildik mi? Hayır, bitiremedik galiba. Oraya doğru mermiler geldi.
Çok iyisin Solkay.
Cloud nine'a da devam. Artık on ikinin on üçün gelmesi lazım. Yakında bitirebildik mi? Hayır, bitiremedik galiba. Oraya doğru mermiler geldi.
Çok iyisin Solkay.
Cloud nine'a da devam. Resmen şu an Berserk modu açtık.
E o galibiyet.